Rahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Cenab-ı Hak okuduğum ayet-i kerimede bütün nefisler ölümü tadacaktır. Sonra da bana döneceklerdir buyuruyor. Dönüşüne şahitlik edeceğiniz bir namaz kılacağız. Öncelikle namazımızı tarif edelim. Sonra namazdan sonra inşallah helallik dileriz. Önce niyet ediyoruz ve niyetimiz şöyle olacak. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için cenaze namazını kılmaya. Her kişi. Her kişi niyetine uydum hazır olan imama dedikten sonra imamla birlikte birinci tekbir alıyoruz ve Sübhaneke'yi ve Cellet Tenâkü'nü birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha başta olmak üzere bildikleri duaları okuyabilirler. Dördüncü tekbirle selam ver namazımız sona ermiş olacak. Anlaşılmayan bir durum varsa tekrar edebilirim. Evet. Bayan kardeşlerimiz de namaz kılmak istiyorsa arkaya geçsinler. Orada namaza durabilirler. Allah için namaza, Resulullah için salavata, her kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Amin ya Rabbi ya Resulallah.
Ey cemaat-i müslimin ve müslime, şu fani alemden baki aleme uğurladığımız ve şu an namazını kılarak son vazifemizi yaptığımız beyefendi hakkında nice bilirsiniz, nice bilirsiniz, nice bilirsiniz. Dünyaya ait hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Akrabalık, komşuluk, eş dost ve yakınlıklarla ilgili mutlaka hak ve hukuklarınız geçmiştir. Bu konuda da haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin, yakınlarına sabrı cemil ihsan eylesin. Ruhu için El Fatiha.
Amin ya Rabbi.
Fatiha. Bağlarımı çözün abi. Bağları çöz bırak. Yatıracağız abicim. Yatıracağız. O bağlarını çözsünler bir. Arkadaşlar kürekler de bakın şu yumuşak topraktan sen versene şuradan. Biriniz çıkın. Biriniz çıkın. İki kişi fazla oraya. Üç kişi fazla. Beyefendi siz az bir şöyle geçin. Şöyle bir geçin. Şuraya bir toprak atacak. Şuraya at iyice. At oraya. Bir dakika. At. Beş yapacağız abi. Bir dakika. Önce bir toprağını bir at. Hepsini olsun. At at. Ayağı at biraz. At biraz daha. Ha, tamam. O toprağı şöyle çevir öyle. Ha, çevir çevir. Toprağı ver sırtına doğru. Evet. Omuzuna, sırtına doğru. Ha, omuzuna doğru. Evet. Sırtına doğru. Arkaya da atılacak toprak.
Can kalk oraya da Kalk oradan.
Tamam. Biraz da oraya at, şuraya. Sen öyle yürü. Evet. Ayağını oraya. Biraz oraya vereceksiniz.
Heh, tamam. Ver onu. Beline doğru. Evet. Ayaklarına doğru ver, evet. Çok güzel. Tamam. Çekme butonu. Omuzundan çekme. Tamam. Tamam. Yeter arkadaşlar. Tahtaları verin. Tahtaları düşebilir mi? Yapar mısın? Tamam. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا عبد الله قل لا إله إلا الله. يا عبد الله قل لا إله إلا الله. يا عبد الله قل لا إله إلا الله. ربي الله الإسلام نبي محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Allah razı olsun.
İkramlığımız var.
Allah razı olsun.